Aşağıda üç farklı fanusun içine kareköklü ifadelerin yazılı olduğu toplar konulmuştur. Ada, Senem ve Leyla üç fanustan birer top çekmiştir. Çekilen topların üzerine yazan sayılar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Fanuslarda her toptan bir tane, birer tane olup çekilen top geri atılmayacaktır. Ada, Senem ve Leyla'nın aldığı puanlar çektikleri topların üzerine yazan sayıların çarpımı yapılarak hesaplanacak ve en yüksek puan alan kazanacaktır. Yarışmada Ada birinci, Leyla ikinci, Leyla ikinci, Senem de üçüncü olduğuna göre Leyla'nın üçüncü fanustan çektiği topun üzerinde yazan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada arkadaşlar doğal sayı yapan çarpanlar sorulmadığı için burada hepsini aynı kök içine yazabiliriz. Önce elenen topları çıkaralım. Birinci fanustan kök beş ve iki kök üç gitti. İkinci fanustan kök yedi ve kök altı. Üçüncü fanustan da iki kök beş ve kök dört elenmiş oldu. Şimdi burada arkadaşlar kök beş çarpı e, kök beş kök on, kök on, şey kök beş çarpı kök beş beş, beş çarpı iki on. Şu an çarpımları on. Bunların şu anki çarpımı iki kök yedi. Bunların çarpımı da şu an iki kök üç ile kök altıyı çarptığımızda arkadaşlar iki kök on sekiz, kök on sekiz üç kök iki olarak yazılacağı için şu anki haliyle altı kök ikidir. Yani bu ifade kök yüz, bu dört çarpı yediden yirmi sekiz, bu da otuz altı çarpı ikiden kök yetmiş iki şeklinde oluyor. Şimdi Ada birinci olmuş. Ada'nın ikinci fanustan çekeceği bir top var. Mesela kök beşi çekebiliriz. Ada için herhangi bir sıkıntımız yok çünkü. Ada için kök beşi çektiğimizde kök beş yüzde birinci olabilir. Senem üçüncü olacaktı. Senem de birinci fanustan bir top çekecek ve çekeceği top en küçük olsun varsayalım. Burada en küçük top kök yedi olduğu için yedi ile çarptığımızda yedi kere sekiz otuz, yirmi, yedi kere sekiz elli altı, yedi kere iki on dört, on beşten yüz doksan altı oldu arkadaşlar. Şimdi yetmiş ikiye öyle bir sayıyla çarpmalıyız ki arkadaşlar yüz doksan altıyı geçmiş olsun. Burada ya kök üç olacak ya da kök on olacak. Ama kök on ile çarpamayız çünkü kök on ile çarptığımızda beş yüzü geçmiş oluyoruz. Bu nedenle kök üç ile çarpmak zorundayız. yetmiş iki çarpı üç iki yüz on altı olduğu için bunu da kök iki yüz on altı olarak gösteririz. Bu durumda Ada birinci, Leyla ikinci, Senem de üçüncü olma şartını sağlamış oluyor. Yani Senem'in Leyla'nın üçüncü fanustan çektiği topun kök üç olması lazım. Doğru cevap burada B şıkkı olacaktır.